Sonra da tekrar takımla birlikte rahat bir şekilde yaptık diyorum. Hayırlı ve uğurlu olsun. Arkadaşlar chatte şu anda bu sezon 30 maç kazanmak karşılığında karakterimizi alıyoruz. Ne diyor abi? Byron teklifi göster diyorum. 25.000. 25.000 diyorum. Çatırt diye veriyorum. Hayırlı ve uğurlu olsun arkadaşlar. Byron'ımız çalıştık, didindik ve sonunda elde ettik. Güç Ligi kostümü. Evet arkadaşlar, şu an bu videonun girişini 3. kez yapmışım. Aslında düzgün giriyorum ancak şu anda 2,5 dakikaya ulaşıyor abi, her türlü girişi kısaltamıyorum. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte bedava bir kostüm gelmiş oyuna. Abicim YouTuber olarak oyuna para yatırmaya tek kişi benim sanırım. Yani bu bedava kostümler de çok tatlı oluyor. Sonuç itibariyle şu anda Byron'ın tek ve ilk kostümü diye söyleyebilirim ve bunu bedava bir şekilde alabileceğiz. Sadece 30 bin almamız yeterli olacaktır. Bu videoyu tabii ki sizlere seve seve çekiyorum. Şu anda izleyicilerim okuldan geldi. Kemik tayfa geldi. Abi keyifler yerinde. Çayını, suyunu, kahvesini, artık kolasını ne istiyorsa almıştır. Şöyle koltuğa uzanmıştır. Keyifler yerinde. Elinde telefon, tablet. Geçmiştir YouTube'un başına. Kim video atmış, kim atmamış düşünürken akıllara Süleyman Serin. Bir de bildirim gelmiştir. Muhtemelen abone olup bildirimleri de açmıştır o kişi. Bildirim gelmiştir, hemen tıklamıştır. Tatmin edebilecek bir video arıyordur Süleyman Serin'den. Çünkü okuldan gelmiş, canı sıkkın. Allah bilir bir tane gereksizin tekiyle çatışmıştır. Bir tane öğretmen kendisine kızmıştır falan filan. Canı sıkkındır. Mutlu etmem lazım onu. Benim işim bu. Sizi mutlu edeceğim. Bu kameranın karşısına geçtikten sonra mutsuz ayrılırsanız ben işimi doğru yapmıyorum demektir. Ama bu videoda şöyle bir şey de istiyorum arkadaşlar sizlerden. Bu videoya şöyle girmeden bir like atın. Bakın ben buna aslında çok karşı birisiyim. Videonun girişinde like istemek bana saçma geliyor. Çünkü videonun içeriğinin ne olduğu hakkında fikrin yok. Nasıl gidecek hakkında fikrin yok. Ama işte kemik tayfadan bunu rica ediyoruz. Yine atanlar oluyor. Allah razı olsun hepsinden yani. Ama videonun sonuna kadar like'ınızı, şu anda like'ınızı attınız, tamam mı? Videonun sonuna geldik. Eğer ki mutlu değilseniz bu video abi olmamış. Allah belanı vermesin senin. 10 dakikam hayatımdan çaldın. Bu gereksiz video beni mutsuz etti diye söylüyorsanız o like'ınızı geri çekin. Hatta gidin yorum da atın. Abi başta videona yorum at, like attım. Sonradan da beğenmediğim için geri çektim deyin. Vallahi da bir şey demeyeceğim. Helal olsun deyip geçeceğim yani. Şimdi videomuza geçelim. Böyle de bir anlaşma yapmak istedim. İyi seyirler, iyi eğlenceler. Gelen haritaya ne seçeceğimizi falan filan neyse işte. Burayı da göstermek istedim. Ama editörüme buradan sesleniyorum. Sıkıcı yerlerini kes yani bu kısımları. Tamam, güzel haritalardan birisi geldi. Burada ne banlayabiliriz ya? Şu anda Nono Live'da bu arada canlı yayındayım. Nono Live'dan da takip etmeyi unutmayın. Canlı yayınlarımızı orada yapıyoruz çoğunlukla artık. Nono Live Süleyman Serin olarak aratırsanız bulursunuz.
Burada Penny yani ya alacak ya banlayacaksın zaten. Penny'yi banlayalım. İyi fikir. Okey. Ya sen de alabiliriz. Amber alabiliriz. Sesli değil bu arada arkadaşlarımız. Şöyle göstereceğim.
I'm in it. I'm hella filthy, so I got this, I'm winning. I'm not a quitter, so I'm not fucking quitting. Just try to stop me and you'll drop dead missing. I'm on my way to the top now, listen. I ain't never gonna stop, too driven. I ain't never getting lost, got vision.
Düşünüyorum açıkçası. 25.000 de benim için çok zor değil. Zaten her sezon yaklaşık 20-30 bin yıldız puanı alıyoruz. Hem işte Power League'den hem de kupamızdan dolayı çok da rahat bir şekilde alabiliyoruz. Tamamdır hocam. Ortaya bu arada değişik bir tim yaptılar açıkçası. Seste ufak bir delay var şu an oyun sesinde. Sıkıntı yok ama çok da önemli olacağını düşünmüyorum. Şöyle bir fokuslanalım. Seni ben bir alayım. Aa, lan cansız kaldı. Bizimkilere pusu mu geldi orada? Onu yemezsem maç bizim. Çok güzel. Yedim bir tane ama. Ya bu çocuk niye canı çok az bir şekilde kurtuluyor sürekli? Gayet güzel hocam, gayet güzel. Yanımda şu an Melih ve Toxic Man, diğer adını bilmiyorum yani. Buradaki adı da bir garip. Arkadaşımızla birlikte çatır çutur yapacağız diye düşünüyorum. Zaten şu anda tabletteyim yani. Bayağı bir oyunculuk akıyor. Lan bu adam neden sürekli benden böyle kısacık küçücük canıyla kaçıyor? Vallahi anlamış değilim ya. Çok efsunlu bir arkadaşımız. Yani muhtemelen abdestiyle oynuyor şu an oyunu. Beni çeksene reis. Heh, eyvallah. Aa, itti lan geri. İtmeseydi öldürürdüm bu arada. Bir daha ulti. Oy, ultilerimizi açıyoruz. Arkadaşlar Byron'ımız hayırlı ve uğurlu olsun. Çok da kolay bir maç oldu. Yani son maçı koymak istedim sizlere. Zaten iki tane maç yapacağız. Üstüne bir de Byron'ı göstereceğim falan filan. Gayet de güzel oluyor. Maçın giriş ekranını da gördük. Ne seçeceğimizi falan filan kararlaştırıyorduk. Sizler de arkadaşlar sesli oynamanıza gerek yok. Bu şekilde takım arkadaşınıza göstererek anlaşabilirsiniz. Şunu seç, bunu seçme gibisinden. Kardeşim kolay bir Byron maçı. Yani ne diyeyim abi, buraya kadar zaten aslında çok da kolay gelmedik ama son maçımıza böyle denk geldi. Yapacak bir şey de yok. <laughs> YouTube için, Byron'ımız için ya da biz mi çok iyiyiz acaba? <laughs> Biz de çok iyi olabiliriz. Aha, aha. Çok güzel. Onu düşürdünüz ya, mükemmelsiniz siz. İkinci aksesuarını harcadı Dynamike. Yok lan, birim harcadı. Kafayı gitmeye başladı sanırım. Uy, ince bir yakalamışım ki. İnce bir yakalamışım ki. Eritin abi. Erit, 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 erit. Hemen ulti. Çok seri ultiyi döndürürüz abi. Artık ultiyle ulti kasma zamanı. Ah be, onu yemedi. Şunu.
Onu durdurdum. Tamam. Aksi yedi o. Tiki çeksin, hiç önemli değil. Aa öldürmedi lan manyak adam. Neden öldürmedin Tiki? Kardeşim ya. <laughs> Dynamike ne yapıyorsun Dynamike? Aga be. Oğlum çok kolay geçti bu maç ama. Savaş günü ama biz 3 maçtır hiç yenilmiyoruz ki. Son 3 maçın 3'ünü de takır takır kazana kazana geldik yani buraya kadar. Gayet güzeliz hocam. Gayet güzeliz. Elimize kolumuza sağlık yani. Byron'ımız 25.000'i çatırt diye vereceğiz şimdi ve sonunda o kostümü biz de almış olacağız. Ya bu kadar da kolay almış olduk yani. Videoda da görüyorsunuz. Güzel yani. Sadece ben birazcık solo'da oynuyordum sabah. Yani çok fazla kanser timler geldi yanıma. Hani birazcık sıkıldım, oynamaktan vazgeçmiştim. Sonradan tekrar takımla birlikte rahat bir şekilde yaptık diyorum. Hayırlı ve uğurlu olsun. Arkadaşlar chatte şu anda bu sezon 30 maç kazanmak karşılığında karakterimizi alıyoruz. Ne diyor abi? Byron teklifi göster diyorum. 25.000. 25.000 diyorum. Çatırt diye veriyorum. Hayırlı ve uğurlu olsun arkadaşlar. Byron'ımız çalıştık, didindik ve sonunda elde ettik. 741 kupada da duo girdik biraz önce. Olabilir hocam. Olabilir. Biz böyle manyaklıklar yaparız yani. Ultisini falan görmek istiyorum açıkçası. Hani bu 25.000'e de değsin ha. 25.000 de öyle kolay değil. Özellikle kupanız düşükse 25.000 kasamıyorsunuz. Ama bende zaten 90.000 vardı. Şöyle bir canlayalım. Melih buradan bir win çıkarmamız yok mu? Bu arada oynayacağım yani. Şey yapmıyorum. Sadece öylesine girmedim. 740 kupada girdik. Kupa artık çok değerli bizim için biliyorsunuz. 2 tane yedi o benden. 2 tane de bu yedi. Yolluğunu aldı abi. Melih oyna. Melih oyna. Çok güzelsin. Melih'e de canladık. Hop bunu da ye. Gayet güzel hocam. O takımı da alabilir miyiz? Ultisini atmak istiyorum da gerekli kişiye atalım abi. Yine de sallamayalım etrafa. Sıkıştılar mı bunlar? O yedi bir tane. Oy, ultisi çok tatlıymış arkadaşlar. Kasa fırlatıyor lan. O da gitti bu arada. Aga be. Oğlum felaket bir şekilde birincilik de alalım bence ya. Yakıştı yani. Şu anda Byron'ın ilk kostümlü haline yakıştı da diyorum. Hop şöyle. Aa, mermimi tuttu. Yer misin? Yer misin yemez misin? Bunu yersin. Şunu yersin. Şunu yersin. Tamam. Hepsini yedi. Bunu da ye. Ben kendim şöyle bir canlayayım. 12 tane birden yükümüz oldu arkadaşlar. Yani Byron'a yakışır ya. Kostümün hakkını veriyoruz.
Yani Duo'da <laughs> da winimizi aldık. Ben kostümü açıkçası bayağı beğendim. Zaten yeni, oha, yenme animasyonu çok iyiymiş lan. Yenilgi çok da önemli değil zaten. Yenilmeyelim, boş verin. Gayet güzel oldu. 700'de denemiş olduk. 25.000 mükemmel. Alanlar yorumlara yazsın. Ben beğendiğimi söylüyorum. Beğenmeyenler varsa onlar da belirtsin. Merak ediyorum yani. Byron'ın başka bir kostümü de yok abi. Normal kostümden. Her türlüyü. Ben kaçıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.
Oh yeah, everybody now.